Merhaba sevgili arkadaşlar. Ders 418 ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamına eşittir. 4 yıl sonra annenin yaşının çocukların yaşları toplamına oranı 9 bölü 10 olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Şu an birbirine eşitmiş. 4 yıl sonra da 9 bölü 10 oluyormuş. Sevgili arkadaşlar, annenin yaşına A dedim. Çocuğun yaşı T. İki çocuğun yaşları toplamı T. A T'ye eşitmiş. 4 yıl sonra A artı 4 olur. 4 yıl sonra iki çocuk olduğu için T artı 8 olur. Hani her bir çocuk 4 yaş büyüyecek ya, T artı 8 olur. O zaman A artı 4 ve T artı 8 eşittir 9 bölü 10'dan. İçler dışlar çarpımı yaparsam 10A artı 40 eşittir 9T artı 72 yapar. 9T'yi buraya atarsam arkadaşlar, aslında atmadan önce ne yapmak lazım? A eşittir T söylendiği için T yerine A yazalım. Bu T yerine A yazdım. Arkadaşlar ondan sonra attım. Yani 9A'yı bir tarafa attım. 40'ı öbür tarafa attım. 10A'dan 9A çıktı. A kaldı. 72'den 40 çıkınca 32 kaldı arkadaşlar. A eşittir 32 ise annenin bugünkü yaşı 32 olur. Tek mantık denklemde yerine yaz. Bakın. Babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamına eşittir. 6 yıl sonra babanın yaşının çocukların yaşları toplamının oranı 7 bölü 8 olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamına eşitmiş. Yani T'ye. 6 yıl sonra B artı 6 olur. 6 yıl sonra T artı 12 olur. Neden? 2 çocuk olduğu için 2 kere 6 büyüyecekler. B artı 6 bölü T artı 12 eşittir 7 bölü 8 ise yine içler dışlar çarpımı yapalım. 8B artı 48 7T artı 84'te arkadaşlar. Biz burada 7T yerine komple doğrudan B yazalım. 8B'den 7B çıkarsa 84'ten 48'e eşit olur. B buradan 36 olur. Bakın 8B artı 48 eşittir 7T artı 84 ya, bu 7T yerine B yazdım arkadaşlar. 7B buraya eksi olarak gelir. 48 öbür tarafa eksi olarak gider. B buradan 36 çıkar. Babanın yaşı 36 olur. Başka bir soru. Bir abinin yaşı 3 kardeşinin yaşları toplamına eşittir. 2 yıl sonra abinin yaşı 3 kardeşin yaşının toplamına oranı 4 bölü 5 olacağına göre abinin bugünkü yaşı kaçtır? Soruyu okuduk. Şimdi çözelim. Abinin yaşı 3 kardeşin yaşları toplamına eşitmiş T. 2 yıl sonra A artı 2 olur. 2 yıl sonra arkadaşlar T artı 6 olur. Neden? 3 kardeş olduğu için. A artı 2 bölü T artı 6 eşittir 4 bölü 5 olacak. İçler dışlar çarpımı yapayım. 5A artı 10 eşittir 4T artı arkadaşlar 24'ten 4T'yi buraya attım. 5A eksi 4T eşittir 24 eksi 10. T yerine A yazayım. 5A eksi 4A eşittir 24 eksi 10'dan A eşittir arkadaşlar 14 olur. Şimdi test 418'i çözelim.